Evet. Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle neden bu videoyu çekiyorum? Arkadaşlar, 3 abonemiz kaldı. 3 abone sonra 450 abone olacağız. Ve 500 abone olmamıza da 350 aboneden sonra da 50 abone daha gelirse 500 abone olacağız arkadaşlar. Şu anda 3 kişi abone olabilir mi arkadaşlar? Abone olursanız arkadaşlar 350 abone olacağız arkadaşlar. Ve son yani 350 yapan kişiye büyük bir sürpriz hediye gelecek arkadaşlar. Baya büyük bir şey. Yani 350 yapan kişi büyük sürprizi kazanacak. O yüzden 350'yi hemen yapmalısınız. Ve 350 yapan kişiye de büyük ödül gelecek. Hadi 350 olalım. Sonra da 500 olacağız. Sonra 1000, sonra gümüş plaket diye gideceğiz arkadaşlar. O zaman üçüncü kişiye hediye, hemen siz abone olun. O sırada da hediye gelsin.